Ol. Ben temizlik yapmam. Usta sen karı gördün mü? Tamam hadi kalk ben oynayayım.
Bekle.
Bassın bu dünya. Balkonda. Ben How much is this? Barbunya pilaki doyamazsın.
Bana taşıtıyor.
Ben bunu keserim.
Hayır. Ya bak göster. Rengi pes pembe. Pastamızın sadece bir katına damla çikolata sürüyorum.
Zeki Buse.
Ben unuttum. Hindimiz var.
Şimdi ablama geldim. O kadar soğuk ki hava. Umarım yemekler hazırdır Zehra Uçum Özlü. Mutlu yıllar. Ay ben bunu sevmiyorum.
Bu bu.
Oo bir de Beylerbeyi. Burada sokaklar fazlaca dar havalar mecmem.
Evet. Hemen.
Bu arada her şey bitmiş yani.
Yardım etmedin.
Ya ne alaka ya, ne alaka? Ben gittim Migros'tan alışveriş falan yaptım yani. Kokini almamış kızlar var mı? Bu yıl. Almadım.
Almadın mı?
Kimden alacağım?
Keşke alsaydım sana.
Benim kokine ihtiyacım yok.
Fena fena fena. Ben de var, ben de var, ben de var. Gel gelme. Gelme. Çiziyorum ki canım İstanbul'dan gidiyor İzmir'e.
Hadi. Güzel mi?
Bebe.
Ucuz mu? <laughs>
<laughs>
Sexy.
Ah, o güzel bunun haline bak.
Bak göstereyim, vodkamı bana getirmiş eniştem.
Tamam. Patates, ıspanak.
Çıkarıyorum.
İçine pilav doldurmasak olur mu?
İçinde pilav var zaten canım.
Ha.
Teşekkürler aşçımız. Bu da ekmek kesmeye çalışıyor ama.
Buzlarımız. <laughs> Ama maşamız bu.
Kocaman maşa. Evet son.
Kalp alalım.
Şimdi doldurayım ben.
Kalp aldık maşayla.
Üçüncü sayfa haberleri var mı?
Hay çok sıcak, daha yeni aldı.
Anne, anne bu çıkacak mı?
Anne onu güzel koy.
İnşallah çıkar.
Bu ne çorbası bu?
Merco.
Merco. Cheers.
Güzel bir şarkı açaydınız ya böyle.
Dua ediyor muyuz?
Evet. Tanrım verdiği nimetler. <laughs> Ne
Yeni.
Ben ekmek bekliyorum.
bekliyor?
Nazar.
Teyzem bir tane aldık. Ateş çıkıyor şu an.
Gamze üşüyorsan ye.
Diyorum bu ne diyor?
Yok almayayım sonra mide fesadı geçirir.
Sen bu beni nereden buldun?
Doğru mu?
Erkek olarak kaydediyorum.
Doğru. Doğru.
Mehmet işi.
Bu peçete ne kokuyor ya böyle?
Ne kokuyor? <laughs> Ne yaptın oğlum askeri?
Şey oluyor kesiyor makasla tutuyor onun gibi oldu.
Sihirbazlık.
Önce bunun birini kullanıyor.
Oğlum bu ne lan? Yıldız İsa'sı gibi oldu.
Cama salla.
Aa, tıraş spreyim.
Önce bunu kullanıyor.
kırk beş.
Sen kırk beş oldun mu teyze?
Evet.
O zaman annem
Yaşım kaç, başım kaç?
Annem kırk üç.
kırk bir. kırk iki doğumlu. Aa kırk iki.
Ay üç yaşa. üç yaşa. E, tam kırk iki oluyor annem, evet.
kırk üç. Annen nerede kırk iki ya?
Biz Kürt değiliz.
Babam da olabilir ama bizde yok üç.
Bende bile var. iki bin ikili, iki bin üçlü o zaman ona.
Onun doğduğu tarih götünden uyduruyor.
Baba rakı koyayım mı baba?
Bunu içsin ya. Koyma boşuna şey.
<laughs> Al hazır.
Doğdu.
Seri köz.
Günü gününe bizim kimliklerimiz. Yani
Baba Buse evlendi. Buse yüzünü göster. Bak evlendi. Evet dedi.
Yüzük evlenmek mi oluyor lan?
Ben de yüzük takabilir miyim?
Çok var.
Takabilirsin.
Gel.
Hayır, ben başkasının yüzüğünü takmam. Enerji o.
Zaten bana da büyük.
Arkadaşlar enerji.
Ya ben evliyim, ne enerjisi?
Ahmet Kaya mı çalıyor? <laughs> Bombalayacaklar evi.
Ben şurada çok kaldım.
Allah. Dur oynayalım.
Rakı
hey! Uy!
Ne oldu?
Yeter mi?
Ben rakı da istemem.
Bana koy.
Adam böyle oynuyor.
Bir harekete bak nasıl yapıyor?
Ben onun üzerine beş yüz tane falan paf bitirdim.
Ve ve açılma.
Her zaman A P P O. <laughs>
Ama başım döndü. Ben puff içince çok başım dönüyor ya.
Abla başım döndü.
Ya bu, bu...
Mertcan Özde kim oldu? Ev benim, içmiyorsun.
Mert Can.
Buse de bakıyor içi verecek mi diye.
<laughs> Hayır anlam.
Ben içmiyorum.
Abla ne olur bir daha.
Oo, Allah belanızı verdi.
Biraz biraz sarhoş.
Abla.
Ne?
Evli, nişanlı, evli.
All the single ladies.
Bence.
Ay evet, aşağı koyman lazım.
<laughs> Bu ne engelli ayağı gibi.
sekiz, yedi, dört, üç, iki, bir. İçmiyorum ama.
Ananın amı.
Bu nasıl?
Ay. Biri beni sahilime sürebilir mi?
Ben sürerim. Gamze sürsene.
Gay panik. Gay panik.
Benim.
Arkadaşlar bu kız jimnastikçi ve her yerde ayağını açıyor. Midem bulanıyor.
Coştur, coştur, coştur.
Ben bunu bitiriyorum o zaman. Bu ne lan? Ben evlenir miyim sence?
Evlenemiyorum diye mi ağladın?
Evlenmek benim bana göre değil. <laughs>
otuz yaşında falan. <laughs>
Sevilsem yeter.
Ne yapıyorsunuz lan?
Almadı ya.
<laughs> Yılbaşına girmiş bulunmaktayız ama Esra çok kötü.
Yapamıyorum.
Böyle olduğuna bakmayın. Kendisi çığlık atıp atıp duruyor.
Herkes düşmüş.
Bu, benim kameram niye böyle lan? Işıktan galiba. Üç e, rakı içti, üç duble. E, bir de bunu içiyor. Üstüne bir tane bağırıp bağırıp duruyor. Ağladı. iki bin yirmi altıya girdik diye. Ama ben yine de çekiyorum.
Şerefe Klasik diye bir oyun var.
Şerefsiz diyecek sandım.
Ve benim en sevdiğim dost kazığı var.
Dost kazığı.
Yer yarılsa da içine girsem dediğim bir durum yaşamadım.
Ben yaşadım.
Yaşadım.
Ben Ben de yaşadım.
Çok yaşamışımdır.
Kesin yaşamışımdır ama.
Tamam, içeceğim.
Mesela birazdan Milli Piyango'dan bana para çıkacak. O Japonya biletini ben alacağım seni.
Bilet aldın mı?
Bana Milli Piyango falan çekmem ben.
Yok, Ama- Ben seni yine harcarım, merak etme.
Almayı unuttum. Ben harcayamam. Olur, ben dağıtırım herhalde zaten parayı.
Ama Milli Piyango numaraları Can'ın biletine çok benziyor.
Yeter be, kapat artık.
Oradan da benim yüzde bir on beşlik hakkım var. Oradan.
Ne oldu?
Ben jelibon yiyorum değil mi?
Yok. Yok. Küfür edecek.
Güzel. Bunu sevmeyen başka birisi var mı?
Gamze'nin eski sevgilisi.
Kim? Berkay mı?
Ya Haribo.
Bu ortaya giremez ama.
Bir dakika.
Olay Oğlum bu çok rahatsız edici.
Mal mısın?
Ama insanlar kaldırıyor yani.
Yapacak bir şey yok.
Bir de çaktırmadan jelibon.
Haribo'ya. Hatırlıyor musun Haribo'nun şeyini? Gamze bu hatırlıyor, bunu hatırlasın.
Tekrar edecek misin?
İçeceğim.
Evet.
Daha fazla sarhoş olmasın bu. Ağlayacak yoksa gidecek.
Ee, Ece üstünü değiştir, sonra ben değiştireyim, sonra başlayalım.
Senin telefonun yarısını.
Yok.
Biraz onun için ağla.
Evet.
Parası yok, telefon alamıyor.
Ama güldü. Ağlamadı zaten. Komik bir şey.
Ben benim telefonumu alırsam sana telefonumu verebilirim.
Teşekkür ederim. Çok iyisin.
Çünkü tuvaleti temizlemeden çıkmadım. Öyle bir şey yapmadım.
Hayır.
Yapmadım.
Tuvalet eğitimimizi aldık.
Havuza işemedim.
İşemedim.
Hepimiz işemişizdir bence.
Havuza işemedim.
İşemedim. İşedim.
Gidere işedim.
İğrenç bir şey. Gider nasıl işeyebilirsin?
Gidere ben de işedim. Bak havuzdan dışarı hani Var ya, Gidip oraya oturuyorsun, oraya işiyorsun.
He, o gider. Tamam.
Hadi ya.
Onu ben de yaptım. Ama havuzun içine işemedim.
Ben de içine işemedim, belli olur.